Bankalar tarafından kara listeye alınan kişi ve kuruluşlar sicil affının ne olduğunu öğrenmek istiyor. Özellikle kredi borçlarını ödeyemeyen ve sicili bozulan vatandaşların merakla araştırdığı sicil affı tam olarak ne demek? Sicil affı kimleri kapsıyor? Sicil affı nedir? iki bin on yedi yılında yapılan son düzenleme sonrasında binlerce esnaf yeniden sicil affı yasası düzenlenmesini talep etmektedir. iki bin yirmi yılında meclise tekrar sunulan ve düzenleme yapılarak esnaf ve kara listedeki vatandaşlara umut olacak sicil affı yasası ile ilgili çalışmalar bitti. iki bin yirmi yılında torba yasa ile beraber sicil affı yasasının da yeniden düzenlenerek geçmiş dönemlerde bankalara borcu bulunan ve bu nedenle kredi alamayan kişiler listeden çıkarılacak ve sicili temizlenecek. Sicil affı kimleri kapsıyor? Karşılıksız çek verdiği için bankaların veto ettiği ve bu gerekçeyle kredi kullanamayan yönelik getirilecek sicil affıyla da yeni finansman sağlanırken artık kara listenin dikkate alınmaması bekleniyor. AK Parti kurmayları tarafından bir açıklama yapılarak mevcut düzenlemede kara listede olanlara kredi verilmesinde bankacılar sorumlu tutuluyor. Biz yeni yasa ile kara listenin dikkate alınamayacağını söyleyeceğiz ama sonuçta yine bankalar kendileri karar verecek denildi. Yani kamu bankaları bu duruma uy- uyacakken özel bankalar kendi inisiyatifine bırakılacak. M H P de geçtiğimiz günlerde ekonomik durgunluk nedeniyle zora düşüp kredi borçlarını ödeyemeyen esnaf, sanayici ve çiftçilere yönelik yeni bir sicil affı getirilmesini talep etmişti. Sonraki videolardan haberdar olabilmek için kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum atabilirsiniz. Teşekkürler.